Neyse anneciğim bir şey diyorsun. Şaka diyorum la. Ha. Aha, nah sana dua lan. <laughs> Allah razı olsun adamcığım, siz de bize dua edin. Tamam hadi görüşürüz. Selamünaleyküm. Bu çocuklar emimin oğlu kardeş. Biri peder okur, biri de bilgisayar mühendisliği mi okurdu? He.
Sen?
Ben de turizm okuyorum. Peki usta. Mao. Mao.
Mart geçti.
Oo, öyle öyle. Sen ne yapıyorsun arkadaşım? Kamerayı mı açacaksın?
Yo.
Ne?
Sen devam et, takıl.
Ne yani ben telefonu göndermişsin bize taraf?
Telefona bakıyorum, film izliyorum.
Ne film izliyorsun?
Ya bir tane üçkağıtçının birini izliyorum.
Ha. Aa bak bu da ekmek gelmiş.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ben sucuk yiyelim abi sen.
Kurban biz makarna yapıyoruz. Allah senden.